Allah her şeyi işitir. Gizli ya da açık, yüksek ya da alçak sesli olsun, bütün sesler Allah'ın işitmesi altındadır. Allah'ın işitmesi ezeli ve ebedidir. Allah'ın işitmesi zamanla sınırlı değildir. Başlangıcı ve sonu yoktur. Allah'ın işitmesi kapsayıcıdır. İnsanların kalplerinden geçenleri, içlerinden söylediklerini bile işitir. Allah'ın işitmesi mükemmeldir. Hiçbir engel onun işitmesini sınırlayamaz. Uzaklık, yakınlık, kalınlık, incelik onun işitmesine mani değildir. Allah'ın işitmesi zatidir. Allah'ın işitmesi onun zatına aittir. Herhangi bir organa, kulağa veya araca bağlı değildir. Allah'ın işitmesi mutlaktır. İşitmede eksiklik, yanılma veya sınırlılık söz konusu olamaz. Allah'ın işitmesi kudretiyle beraberdir. O, işittiği her şeyden haberdardır ve dilediği şekilde tasarruf eder.